Hiç, hiç tahmin etmemiştim. Çok özür dilerim. Zamanını çalmak istemiyorum. Takipten gerçekten çıkabilirsin. Sadece kendimi ifade etmek için yayın al dedim. Beni yanlış anlama. Ben kötü bir insan değilim. Yani vallahi çok yanlış anladın. Sinirlendiğin için de ayrıca özür dilerim. Kusura bakma. Önemli bir şey anlatıyor musun o sırada? Hani bilerek olmadı. Vallahi bilerek olmadı. Hani kendimi yanlış izah ettim. O yüzden özür dilerim. Ama sen kimsin falan dedin. O yüzden birazcık da ben...
Sen kimsin? Bak soruyorum sana. Bu kötü bir şey mi?
Ya hayır, sen kimsin? Siz kimsiniz dedim mesela.
Evet. Kimsiniz? Sen kimsin? Bak bunu ben bak bak sen nasıl birisi değilsin?
Ama biz birisi değiliz ki.
Sen kimsin?
Ya ben, ya ben seni tanımıyorum. Sen de beni tanımıyorsun. Bu, bu kadar.
Sen kimsin kardeşim? İsmin yok mu senin? Soy ismi yok mu? Sen kimsin kardeşim?
Tamam Berkay Koşmaz'ım ben ama ne alaka?
Evet. Tamam bak ben sana diyorum ki ben Berkay Koşmaz. Nasıl birisi değilsin? Sen kimsin?
Ya ben, ya ben seni tanımıyorum. Sen de beni tanımıyorsun. Bu, bu kadar.
Sen kimsin kardeşim? İsmin yok mu senin? Soy ismi yok mu? Sen kimsin kardeşim?
Tamam Berkay Koşmaz'ım ben ama ne alaka?
Evet. Tamam bak ben sana diyorum ki ben Berkay Koşmaz adı altında birini tanımıyorum. Ve ben bunun için diyorum ki Berkay Koşmaz kim? Kimsin abi sen? Seni tanımıyorum. Bir. İki. Yayınımı basanlar siz kimsiniz? Nereden geldiniz? Tanımıyorum. İki. Şimdi güzel kardeşim bak ben de sana bir şey söylemek istiyorum. Onun için e, seni özel normalde canlı yayınıma almam. E, yani şöyle herkesin belli bir kriterleri vardır. E, dünyanın ipini de kopartsan ben seni normalde canlı yayınıma almam. Eğer ki sen eğlenceli ve güzel karakterli biri değilsen seninle konuşmam. Ama şimdi şöyle bir şey var. Ben e, buradaki herkes gibi e, sosyal medyayı para için yapan ben yayın basan ben değilim. Ben sana dedim ki troll dedim. Anladın mı beni? Trolle yayın basmak arasında çok büyük bir fark var. Ben seni trolleyebilirim. Seni canlı yayınıma alırım. Seninle sohbet ederim. Trollün ne olduğunu bilmiyorsun galiba. Olabilir mi? Soruyorum dostum, cevap neden alamıyorum senden ben?
Biliyorum.
Anlatır mısın?
Troll şakalamak gibi bir şey işte.
Şakalamak gibi. Bak şimdi dostum, troll nedir biliyor musun? Ee, alo Berkay.
Efendim?
Abi gör- görüntü yok. Aa, arkadaşlar sizin sesi geliyor mu şu an? Senin bu sırada verdiğin tepkiler benim gözümde trollenmek olur. Evet, bunları ben de üstüne basayım ondan kitle alayım casına olduğu için e, çok fazla sürmüyor. Balon gibi yükselirsen seni iğne gibi patlatırlar.